Herkese merhaba. Öğrencilerimizin ödevi var mı yok mu bu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Evet, öğrencilerimizin ödevleri var. Her gün mutlaka yapması gereken ödevler var. Bunlar neler? Bunlardan bahsedeyim. Bunların birincisi günlük tekrar, ertesi günkü derslere ön hazırlık. Bunlar öğrenciler için çok basit bir şeymiş gibi gelebilir. Ancak bu gerçekten bu işin önemli bir yüzdesini oluşturuyor. Ödev kısmının ne yapmamız lazım? O gün okulda, etütte ya da kurslarda gördüğümüz dersleri notlar çıkararak, ilgili soruların benzerlerini çözerek tekrar etmemiz lazım. Ertesi gün hangi dersler varsa onlara da ön hazırlık yaparak tekrarlarımızı bitirmemiz gerekiyor. İkinci ödevimiz de şu, tabii ki branş öğretmenlerimizin verdiği ödevler bunlar. Genellikle test oluyor, işte soru bankalarından ödevler, kitap okuma ödevleri oluyor. Bunlar bizim ikinci ödevlerimiz. Üçüncü ve son ödevimiz de şu, tabii bu opsiyonel. Bir ve ikinci ödevi rakiplerinizin çoğu zaten yapıyor. Siz rakiplerle aradaki farkı açmak için üçüncü ödevi yani ekstra ödevleri yapmalısınız. Günlük yapmanız gereken her şey bittikten sonra kendinize bir sınır ve kota koymalısınız. Bu kotaya erişmek için ekstra sorular çözmelisiniz, ekstra kitaplar okumalısınız, ekstra hızlı okuma alıştırmaları, göz egzersizleri, satır tarama egzersizleri yapmalısınız. Başka türlü ilk bine giremezsiniz. Başka türlü aradaki farkı açamazsınız. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.